Ve haftanın en güzel on numaralı hareketinde Pınar Karşıyaka'dan Josh Carter. dokuz numara için Ankara'dayız. Türk Telekom'dan Marcus Brown'un asisti Eric Buckman çok güzel bitirdi. Harika bir ikili oyun. sekizinci sırada Tyrone Brazelton Leon Jefferson'a müthiş bir servis yapıyor. Jefferson da havada tamamladı. yedi numarada bir savunma oyunu var. Khem Birch Oğuz Savaş'a geçit vermiyor. altı numara Anadolu Efes'ten Derrick Brown'a ait. Derrick Brown. İlk onda bir Pınar Karşıyakalı daha var. O da Joseph Ragland. Zor pozisyon, dengesiz atış, faula rağmen basket. dört numara Ermal Kuço, Evren Büker ikilisine ait ama aslan payı Ermal'in. Rakibinin bacaklarının arasından asisti yapıyor Ermal. Haftanın en güzel üç numaralı hareketinde çok güzel bir pas. Reggie Redding havada tipledi. Serhat Çetin'e turnikeyi atmak kalıyor. iki numara için bir kez daha İstanbul'dayız. Sinan Güler, Joey Dorsey ikilisi iş başında.
Ve haftanın en güzel hareketi. Birinci sırada Moerman maç kazandıran üç sayılık isabetiyle en güzel hareketin sahibi.